Merhaba arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Assassin's Creed Shadows oyununun Türkçe yaması nasıl kurulur ona bakacağız. Tarih arkadaşlar altı Eylül iki bin yirmi beş. Güncel bir yama yapıyoruz. Arkadaşlar vereceğim linkten dokuz yüz elli megabayt boyutunda bir tane WinRAR dosyası indireceğiz. WinRAR dosyasını indirdikten sonra şöyle çıkartmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi size bir tane data dosyası verecek. Şunu kopyalıyorum arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra bilgisayar kısmına gidiyorum. Oyununuz nerede kurulu ise, hangi dizinde kurulu ise. Gördüğünüz gibi burada Shadow var. Geliyorum buraya, yapıştır diyorum. Hedefteki dosyayı değiştir diyorum. Oldu, bitti. Şimdi arkadaşlar hata aldığınız zaman ya da Türkçe yamayı kaldırmak istediğiniz zaman yapmanız gereken şey oyun dosyalarını doğrulamak. Bu oyun dosyalarını nasıl doğrulayacağız diye soran olursa arkadaşlar kaldırmak istersiniz. Arkadaşlar Ubisoft üzerinden indirdiğimiz için herhangi bir yan uygulamada kullanabilirsiniz. So, şurada More Option var. More Option'a geldiğiniz zaman Manage var. Burada Verify Files dediğiniz zaman arkadaşlar otomatikmen oyunun tüm dosyalarını kontrol edecek. Bu arada oyuna da tıklayalım, açılsın. Oyun kendi kendine tarayacak ve herhangi bir yama ya da başka bir şey kurduysanız otomatikmen orijinaliyle değiştirecek. Yamayı kaldırmak isterseniz böyle bir yol takip edebilirsiniz.
Dünyanın oyun haritası burada, her hamlede zafer. Her bir seviyede şan şöhret, joystickler hava.
Arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi Shadow'u seçtik. Hikayeyi falan görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni oyun, devam et falan fişman, burada her şey gözüküyor. Dediğim gibi her şey çok basit bir şekilde yamayı kurabilirsiniz. Oyunu rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Eğer soracağınız bir şey varsa aşağıda yorum kısmına bırakabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Ve son olarak oyun severler, kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız bana az da olsa bir destek vermiş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, oyunlu kalın.
Dünyanın oyun haritası burada, her hamlede zafer. Her bir seviyede şan şöhret, joystickler.